Gerçek bir seri katil. Psikopat, ırz düşmanı, kilisenin belalısı, tapınak şövalyelerinin haini, barok akımının efendisi, ışık ve gölgelerin kralı. Konumuz gerçek bir kriminal İtalyan ressam Caravaggio. Caravaggio barok akımına bağlı bir ressamdı. O ışığı o kadar iyi kullanırdı ki anlatmak ya da dikkat çekmek istediği şeye adeta sahne ışığı vurmuş gibi odaklar. Resimde ne kadar kişi olursa olsun siz onun dikkat etmenizi istediği şeye odaklanırdınız. Caravaggio aynı zamanda sinir hastası denecek seviyede gergin bir adamdı. Öyle ki sadece kayıtlara geçmiş 8 kişiyi öldürmüştü. Yani o bir seri katildi. Katil yaftasından kurtulmak için kiliseye sığınmış. Burada kendisinin muhteşem resim yeteneğini gören Papa ondan Hazreti Meryem'i çizmesini istemiş. O da çizmişti. Ama bir farkla Hazreti Meryem'i Roma'nın en büyük fahişesi Lena'yı model alarak yapmıştı. Yani kiliseye gelenler Hazreti Meryem'e baktığında Lena'yı görüyordu. Bu yüzden kilise tarafından aforoz edilip yargılandı. Sonrasında biricik fahişesi ve aşkı Lena'ya aşık olan başka bir adamı öldürdü. Daha sonra Roma'dan kaçarak Malta'da tapınak şövalyelerine katıldı. Ama bizim serseri Caravaggio burada da rahat durmayacak, şövalyelerden birini öldürecek, buradan da kaçacak ve peşine tapınakçıları da takacaktı. Caravaggio artık tüm İtalya için gerçek bir kriminaldi ve aranıyordu ama sanatının şahaneliğinin de herkes farkındaydı. Zira tapınakçılar bile arkadaşlarını öldüren bu psikopatın eserlerini yıllarca özenle saklamış ve günümüze gelmesini sağlamışlardı. Caravaggio'nun eserleri günümüzde o kadar değerli ve ünlü ki dünyanın en değerli 10 evinden biri gösterilen bu ev içinde sırf Caravaggio'nun çizdiği bilinen bu duvar resmi var diye 471 milyon avroya satışa çıkarıldı. Caravaggio'nun yağlı boya resimleri o kadar iyi ve gerçekti ki Rönesans sanatının saltanatını yerle yeksan edecek, barok akımını yükselme devrine sokacaktı. Ve çizdiği neredeyse bütün resimlerde kendisine yer vermesiyle bilinirdi. Artı olarak siz Caravaggio'nun resimlerini popüler kültürde caps olarak adlandırılan internet mimlerinden de biliyor olabilirsiniz. Kilise, tapınakçılar ve öldürdüğü kişilerin yakınları peşinde olan Caravaggio, İtalya'yı şehir şehir dolaşırken resim yeteneğinden dolayı kendisine kral tarafından af çıkarılmıştı. Ama Caravaggio bundan habersiz seyahat ettiği gemiden gizlice indi. Fakat yaptığı resimlerin çoğu gemide kalmıştı. Limanda yakalanan Caravaggio hapsedildi. Eserleri de gemiyle beraber bilinmeze doğru yol aldı. Günümüze kadar gelebilen eserleri bu gemide olmayan resimlerdi. Caravaggio'nun ölümüne ya da kimin öldürdüğüne dair çok fazla spekülasyon var. Ama eserlerinde yapılan testlerde resimlerinde çok fazla kurşun tozu kullandığı anlaşılıyordu. Bu da onu sinirli ya da kafasının gitmesine neden olan şeyi gayet iyi açıklıyordu. Yani kurşun tozu onu yıllarca o farkında olmadan onu ve beynini zehirlemiş ve sonunu getirmişti. Ve 400 yıl önceden Caravaggio'dan size bir mesaj. Nec sipe, nec metu. Yani umut etmeden ve korkmadan yaşayın.